Arkadaşlar işte Metin Bey girilmesi yasak olan Tavşan Adası'na giriş yaptı.
Bugün dağlarında.
Şu an zor şartlarda gerçekten çekim yapıyoruz.
Evet, ayağım.
Kendisi biraz önce ayağa kaydı. Neredeyse düşecekmiş gibi oldu ama son anda <laughs> yaptığı estetik işte kaslarını orada çalıştırdı ve işte oradan tam düşerken kendini kurtarmayı bildi. Bu arkadaşımız gerçekten makine gibi çalışan, makine gibi çalışan e, vücuda sahip ve gerçekten inanılmaz hareketler var.
Sallama oğlum.
<laughs> Ben düşüyormuşum, sonra ölümüne düşerim ben buradan aşağı.
Oğlum dikkat et, sen düştün.
Bir daha bir daha beni göremezsiniz.
Bunu da bir daha kimse çekemez.
Tabii ölmek istemiyoruz. <laughs> Yaşamak istiyoruz. Yaşam enerjisi var. Kimde var? Sende, bende, bizde.
Vay be.
Bugünkü işte gezimiz biraz yorucu oldu.
Çok iyi oğlum, çok iyi ya.
Çünkü dağlar, taşlar.
Şu yeşilliğe baksana oğlum ya.
İşte şuraya gösterdi, hemen izle, izletiyoruz.
Mavi.
İşte şu sol tarafımızda buraya benzer bir adacık daha var ama işte
Turkuaz karışımı. Turkuaz ve yeşil karışımından oluşuyor.
burada gerçekten orada tel örgülerle çevirmişler ama yine de gidenler var ya oraya. Bak kanoyla mı gitmişler, neyle gitmişler?
Hangi yaptı?
Baba orada sevişiyorlar mı yoksa? La porno film çeviriyorlar orada. <laughs> Yakın çekim yapabiliyor muyuz bakalım.
Hakikaten ne yapıyorlar?
Sevgili izleyiciler neredeler? Göremiyoruz. Ha, şu an görüyoruz ama zor şartlarda çekim yaptığımız için kameramız biraz dandiri olduğu için e, anca o kadar.
Ne yapıldığını göremiyorum.
Metin Bey burada. Hemen sol tarafında yine ona benzer. Bak tekne geliyor oradan. Öbür tarafta gayet hoş, güzel manzaralı
İnstantaneler.
e, hareketler. Ben kendimi de göstereyim bu arada.
Bu da ben.
Bu da ben. Sevgiler, saygılar. Ondan sonra.